Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynamayı düşünüyorum. Lite oynayacağız arkadaşlar. Siz de hemen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Ufak bir işim çıktı, o yüzden buraya atlayabildim. Normalde çatışmalı yerlere atlayabiliyorum. İnşallah çatışma çıkar abi. Videomuzda çıkar. Ama millet şimdi birbirine vuracak. Geriye bot kalacak. O yüzden sinirliyim. Yani abim yüzünden oldu. Evet, maçımıza devam edelim. Bir saniye, kapıyı kapatayım hemen. Evet, tamam, kapımızı da kapattığımıza göre oyunumuzu oynayabiliriz. Ben şarjda oynamıyorum. Bir tane videomda şarjda oynamıştım. Yani video çekmeye çalıştığımda bana One Man Squad videoları gelecek. Ben bunları unutup diyebiliyorum. M16 sevmediğim için öyle bir şey yaptım. Orayı da atayım da. Heh. Okey. Bana bir S12K ver, ben kurtulayım bu yokluktan bence. Oyun. Bana bir S12K ver, ben bu yokluktan kurtulayım. Hem AVM gibi milleti sıkarız da. Aa, ateş ediyor botun biri. La. Botu uğramıyorsun değil ya. Suç bende değil aslında da. Bot vurmak istemiyorum ya. Neredesin lan? Az önce değiştir. Aa, adam var lan. Dur, arkada da burada da adam var. Üstte bir. Burada da adam. Her yerde adam var. Dur. Botları bir temizleyelim önce. Ondan sonra dur. Geldim. Bot. Bot abi. Neredesin lan? Oha. Sen bot musun ki? Bot değil. Aldım. Ses açmadığım için fazla oyuna anlayamıyorum. Altta. Ses açıyorum. Bir saniye. Tamam. Bu kadar ses. Bu birader bana şekil şekil yapıyor. Hadi işle. Kong. Mermim bitiyor, o yüzden alacağım.
Tamam. Ya of. Ne botsunuz ya. Bizim de canımız var burada. Bence bulurum burada bir yerde. Nerede? Oğlum denizin ortasından da adam sıkmaz ya. Ha.
Enemy down.
Aman. Ağrı kesici içeceğim hemen. Hemen şuradan bana lootlarını ver yani. Keşke M16 ile vursaydım onu. Bu ne lan?
Enemy. Enemy down.
Lan ödüm koptu, adam denizden çıktı geldi. Bak kaçıyor ya. Bende de var aynısı da, bu daha iyi. <laughs> Abi takıldığım meseleye bakar mısın ya? Artık gidelim ya. Biraz daha loot hemen. Ağrı kesici içecektik. Ondan sonra. Bu benim lootum değil yani. Ben bunu öldürdüm galiba. Bunu ben öldürdüm tamam. Ama kill bana gelmedi çünkü botun biri vurdu onu. Burada bir tane bot var. Onu bulmam lazım. Loot. Niye kapattım? 7.62 önemli. Ben de diyorum. Hayır.
Enemy down.
Şurada diğeri. Burada yerde olması lazım. Buldum.
Enemy. Enemy down.
Ateş ediyorlar. Nerede? Tamam. Okey. 4x lazer X, 8x lazer X. Nerede la bu birader? Evet. Güzel maç. Güzel maç oluyor. Kayıttayız değil mi? Okey. Ben bu videoyu atarım büyük bir ihtimal. Şuna bak. Nasıl bir motor lan o? Korktum. Bizim biraderi arıyorum ben. Burada ha. Şimdiden 7 kilimiz var da. 2 gerçek. Bunlarda da çok bir şey yok. Yani çok bir şey yoktu derken arkadaşlar anladınız siz ne demek istediğimi. O bir ezber. Ama var ya iki parmak oynuyor arkadaşlar.
Umarım kameradan da korkmuyorum. Bazı YouTuber'lar koyuyor. Gidelim. Ben koymuyorum. O ne lan, adam mı? Benim arkamda çıkan ne? Çok güzelmiş, çok beğendim. Dur bir saniye. Burada bir yerde bir şey neydi o? Drop'tu. Heh, drop. Drop olması lazım. Daha demin dumanını gördüm ya. Yok. Yanlış gördük herhalde. Tamam, devam edelim biz. Sıkıcı yerleri kesiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet,
Enemy. Enemy. Enemy.
Buran botu bulmak daha zor lan.
Enemy down.
Tamam. Öf, mermi harcamayacağım boşuna ya. Benim sayemde ya şu like adamların yerini ver. Baskın. Önümde durdu. Ananı sikeyim. Adam S12 kaldı.
Enemy.
Ne?
Enemy. Enemy down.
Aldım. Adam gidiyor lan.
Help.
Loot'unu almam lazım. Ananı satayım. Alan gelmiş. Tam koşacağız. Al. İkisi de düşemez. Kaç. Şunun düşmesi kötü bir şey. Hayır olamaz ya. Çok kötü. Şu an korktum ha. Orada bir araç var. Sudan mı geçsem? Sudan adam geçiyorlar. Ben geçilmem oğlum sudan.
Help. Enemy. Help.
Koş Arda.
Enemy.
Asla düşür.
Enemy.
Asla bir botu küçümsememelisin. Bu ölümsüz çıktı anasını satayım.
Enemy down.
Şurada ya.
Adam arabaya bindi.
Enemy.
Oy. Gideyim de vurayım. Gideyim de vurayım.
Enemy.
Ben bunu böyle vuramayacağım.
Enemy down.
<gasps> Alan kaç. Adamın hemen arabasının lootunu alıp kaçmam lazım. Çünkü mermim yok. Hiçbir şeyim kalmadı. Mecburum. Mecburum. Azalan yiyeceğiz yani. Sıkıntı yok. M4'ü al. Bas. İlk başlar sıkıcı olsa şu an açık değil mi? Okey. Tamam, açık. Hemen önümdeki yeri almam lazım. İnşallah alandaysa. Hı. Hı. Bura değil de burası alanda. Okey. Yan bas. Okey. Tamam, iyi, iyi gidiyoruz. Korkmaya başlamıştım. Adam AFK kaldı. Ya bu oyunun da şeyi var ha. Niye AFK kaldı ki adam? Lite oynayanların yarısı AFK zaten. Gidelim. Tamam, alan bizde. Alanı oynamayı düşünmüyorum. Hiç alanı oynamayacağım. Şöyle bakacağım. Bana mı attı? Gördün mü seni? Tamam. Herkes gerçek onu. Kaç. Tamam, bir iki boncuk attık. Boncuk. Boncuk olmadı. Bir iki boncuk atalım hemen. Adamın yerini öğrendik yani şey yüzünden, bak yüzünden, anladınız mı? Renderlama bakı. Tamam, bir boncuk daha attık. Tamam, ortadayım ben onun. Benim hareket etmeye çok fazla gerek yok. Sadece yana geçeceğim. Tamam, kadar geçeceğim. Şuraya gireceğim. Varsa görücü. Oh. What?
Nasıl? What? Adam nerede? Arka. Neredesin lan?
Enemy. Enemy down.
Yana döndü. Ha, gördüm. Nereye gitti lan? Al işte. Araya kaldık. Onu bulmam lazım. Bir dakika. Arkamda ama nerede?
Enemy down.
Arkamda ama nerede? Yandan manyağına çıkmasın bunu. Neredesin? Ya. Sen oradan çıkacaksın ki. Sana bahsetmem oğlum ben bu oyunu. Sen illa oradan alan seni darlayacak.
Enemy.
Tamam, biraz daha geldi. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Çok güzel ya. Adam alana ölüyor. Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. Yani bu oyunun daha sonuna geldik. Seviyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.